Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Adem'in yeni aldığı arabasını post-it ve stickerlarla kaplayacağım ve onu çıldırtacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabası burada. Bakar mısınız? Bu erkekler niye böyle modifiye tarzı şeyleri çok seviyor?
Modifiyeme karışma!
Madem seviyorsun, ben de arabanı bir modifiye yapayım da baştan aşağı pembelerle kaplayayım da görüşelim tatlım. Anahtarı da bende arkadaşlar. Bu saatten sonra Adem'i sürekli delirteceğim arkadaşlar. Çünkü onun bana yaptıklarını görüyorsunuz. Bizden artık günah gitti. Hadi bakalım. Arkadaşlar gittim böyle postitler ve stickerlar aldım. Stickerları size göstereyim, böyle aferin falan. Ondan sonra pembe pembe, Barbie'li, böyle kızsal ne varsa aldım ve bugün bu arabayı mahvediyorum. Bu arada çok vaktimiz yok. Adem yukarıda YouTube videosunu çekiyor. Muhtemelen bir kırk dakikam falan var. Ya deli gibi yapıştırmalıyım arkadaşlar. Hemen bunları ön koltuğa atıyorum. Çok hızlı olmam gerekiyor. Ve hemen bir tane pembeyle başlıyoruz. <laughs> Arkadaşlar bu arada bir yardımcım olacak. Alperen, gelebilir misin? Çünkü bir saat vaktimiz var. Hemen hemen diğer baştan başlıyorsun. Direkt şu kelimeyle başlayacağım. Bu videoyu izleyeceksin ya Adem. Ne? Sen arabanı bu halde gördükten sonra tam sinirin geçmişken üç gün beş gün sonra bu videoyu izleyeceksin ya. Ne? Delir Adem, ağla Adem. Umurumda da değil. beş saatte çıkartamazsın sen bunu. Umurumda değil Adem, delir. Kanka pembe olsun. Her taraf özellikle pembe olsun. Pembe bittikten <laughs> sonra yani yeşilleri meşilleri en son koyarız. Önemli olan pembe olması. Bence çok güzel olacak. Ama umarım Adem benim arabam böyle şeyler yapmaz. Bu arada Adem'in arabası beyaz Audi, benim arabam siyah Audi. Değiştirsek mi ya? Beyaz daha güzelmiş. Ama yok, bu araba artık ağır hasarlı falan sayılır. Kimse almasın Adem'den bu arabayı. Çünkü ben bu arabaya bugün hasar vereceğim. Arkadaşlar siz buraları hızlandırılmış izlersiniz. Biz şu an resmen bir Sonic gibi çözüp geliyoruz. Kanka ne yaptın? Cam kaplanmayacak kanka. Buralar kaplanacak. Vakit kaybettik. Çocuk gelecek şimdi. Bunları top... Çabuk gel. Kanka buralara geç lütfen. Cam kaplanmasın. Çünkü camda çok vakit kaybederiz. Ve Adem gelir. Arkadaşlar bu kadar kaplayabildik şu an. Burası da var tabii. <laughs> Ama Adem gelmeden bitirmemiz lazım ve şu an çok hızlı olmamız gerekiyor. Ve ben şuralara başlayayım hemen.
Ay ne kadar güzel.
Arkadaşlar bakın, yardımcılarım var. Çok güzel.
Bayılıyorum.
<laughs> Çok tatlılar.
Ben çok seviyorum bunları.
Çok tatlısınız.
Çok zevkli. Lütfen hepiniz yapın. Hepiniz bakın.
Hepiniz, hepiniz abone olun.
Abone olun.
<laughs> Ne kadar tatlı ya.
yirmi üç Nisan'da bütün sınıfları böyle süslerdik.
Biz de arkadaşımızın haberi yokken onun arabasını böyle kaplıyoruz. Onu sinirlendirmek için.
Aa çok güzel.
<laughs> Arkadaşım gelince arabayı böyle görecek ve delirecek. Çünkü arkadaşım erkek ve arabasını pembe kaplıyorum.
Dur.
Tek tek şimdi uğraşacak sökmeye ya.
Evet ya, uğraşsın ya.
Sökeriz ya.
Uğraşsın ya.
Kolay ya. Şimdi Asya'yı okuldan alayım.
Eğlence olsun. Okuldan al, gecikme istersen, biz seni yormayalım.
Ha, öyle mi yapayım?
Ya.
Tamam.
Düzgün yakıştıramıyoruz.
Şimdi Asya'yı alayım gelin yine yardım edin.
Tamam. Tamam, <laughs> Asya'yla gel.
Asya'yla gelin.
<laughs> Tamam.
Oğlum yakışıklı.
Asya, Asya.
Tamam. <laughs>
Asya'yı oturtturalım, resmini çekelim.
Tamam. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar enerjileri harika değil mi? Bu arada ben şu an çok eğleniyorum. Çok keyifli bir aktivite oldu. Tamam. Sen ne vuruyorsun lan? Arkadaşlar ya. Bizim ekip hiçbir işe konsantre olamıyoruz biz birlikteyken ya. Bu ne ya? Arkadaşlar sizce nasıl oluyor? Şöyle bir göstermek istiyorum. Bu daha yarısı. Tabii tamamını kaplayacağız arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Benim böyle çok hoşuma gitti. Sizler nasıl buldunuz ve Adem nasıl bir tepki verecek? Hadi yorumlara yazın. Ve Adem'in arabasına başka neler yapalım? Lütfen bunları da yorumlara yazın. Ve ben tekrardan kaplamaya geri dönmek istiyorum. Çünkü Adem birazdan inebilir. YouTube çekimindeydi. Çok az vaktim kaldı. Hızlı hızlı hemen yapacağım arkadaşlar. Çünkü Adem birazdan gelecek ve yakalanmamamız gerekiyor. Nasılsın ortak? Çok mutsuz çalışıyor ya. Biraz güzel enerji. Arkadaşlar dışarıya çok fazla şey yaptım biliyorsunuz. E birazcık bu direksiyon böyle mi kalsın? Siyah mı kalsın? Olmaz ki. En Barbie'li olan şu. Şu stickerları şu direksiyona birazcık yapıştıralım ya. Şöyle şöyle yapıştıralım mı? Bunu nereye yapıştırayım? Ee, bunu buraya yapıştırayım. Ee, kıyafetleri şuralara yapıştıralım arkadaşlar. Çok güzel olur. Adem'i ne kadar sinirlendirebilirim daha fazla diye düşünüyorum. Bence en fazla bunlarla sinirlenir. Dışarının şokunu yaşadıktan sonra her şey bitti zannedip arabaya bir binecek arkadaşlar. Arabanın içerisi pembe pembe yine bir şeylerle dolu. Şöyle pembe pembe stickerlarla <laughs> her yeri dolduracağım. Barbie'li daha ne var? Şu var. Barbie'li değil ama kız en azından. Adem'in sinirini bozabilecek şeyler. Yani bebek. Bir tane de uyuzluğuna şuraya yapıştırayım. Arkadaşlar arabanın içerisi harika oldu. Yani böyle geldiğini düşünün. Çok sinirli, dışarıya çok sinirlenmiş, bana çok sinirlenmiş. Bunları nasıl sökeceğini düşünüyor. Hadi bunları söktü diyelim. Biraz sakinleşti. Kapıyı açacak, içeriye girecek. Of ya Sera bunları nasıl yaparsın diyecek. Bir oturacak ki içeriği böyle görecek.
Siktir lan şimdi küfür edeceğim.
Sinan, Sinan.
Ve ben çok kahkaha atacağım. İzlerken ayrı kahkaha atacağım. Editlendikten sonra, video kanalıma yüklendikten sonra izlerken ayrı kahkaha atacağım. üç ay sonra bu videoyu izlerken ayrı kahkaha atacağım. Ve sürekli eğleneceğim arkadaşlar. Kim, Adem mi? Adem arıyor. Efendim? Efendim?
Bitti mi? Aşağıdayız da yukarı çıkacağız. Bekle, geliyoruz. Hadi bay bay. Arkadaşlar Adem'in çekimi bitmiş ama boş verin. Siz bu içeriği görün. Nasıl olmuş? Her tarafı kapladım. Çok güzel. Umarım bunu çıkarmazsın Adem. Ve arkadaşım da gördüğünüz gibi şuralara bir kalpler eklemiş. Her yere bir imza bıraktım. Her yere bir imza bırakmaya çalıştım daha doğrusu. Her geçen bakıyor. Çünkü burada harikalar yarattık arkadaşlar. Bence çok güzel oldu ya. Benim arabamı böyle bir şeye kaplasalar derdim ki ya çok güzel olmuş derdim ben. Yani asla kızmazdım. Ama bakalım Adem ne diyecek. Şuradan alalım birazcık. Camlara çünkü boşuna yapıştırmışsın. Bunların hepsini arabanın üstüne yapıştıralım.
Ten minutes later.
Ne? Kim geliyor? Aa, bir tane kız beni gördü. Adem geliyor.
Evet işte onu diyorum ben.
<laughs> Lan ben hayır, küçük bir kız geliyordu. Saklanmayın ya. Benim sevgilim bana ne diyebilir ki? Aşkım.
Bu ne oğlum?
Ne? Kötü mü?
Yukarıdan baktım, oradan gördüm de geldim bu arada.
Neden geldin?
Benimki mi değil mi anlayamadım da. Oğlum.
Seninki değil ki. Seninki değil.
Bu ne?
Araba. Sürpriz.
Arabayı yeni aldım. Yeni almayı da geç. Pastacılığı yeni yaptırdım. Şimdi ona bir daha mı para vereceğim beş milyar ben?
Sürpriz.
Ne sürpriz, böyle sürpriz mi olur ya?
Sürpriz. Sürpriz.
Öbürü nerede?
Yok lan kimse, ben tek başımayım. <laughs> Ben tek başımayım ya. Ya Adem. Adem hemen buraya gel. Şşş.
Tabii efendim.
Bana bir şey diyemiyor ya, ben biliyorum, bunu <laughs> kullanıyorum zaten. Bir tanem ya, bir tanem beğenmedin mi? Ne oldu ki? Sana sürpriz hazırladım.
Senin hoşuna gider mi bu?
Gider. Benim çok gitti.
Senin gider. Pembe çünkü.
Benim çok gitti hoşuma bak.
Oğlum nasıl çıkacak bunlar?
Çıkmayacak. Kalsın, kendisi dökülür.
İz kalır. Yaslanma, çekil, iz kalır arabada. Çekil.
Kendisi dökülür rüzgarla, zamanla.
Çekil. Sen
Çıkarttırmana gerek yok. Ne?
Ben bir şey yapmadım, ben çekiyorum.
Oğlum ben mi yaptım? Benim şu anda bir yetkim var mı?
Ya ne olacak bir tanem ya?
gelme lan.
Baksana. Al aşkım, güzel olmamış mı?
Ya aşkım bu ne ya?
Ne olacak?
Kurban olduğum bu ne?
Renkli renkli. Bak kalp de koydum.
Ben nasıl çıkartacağım şimdi yıkamaya böyle?
Kalp de koydum, kalp de.
Aşkım nasıl gideyim ben şimdi şeye?
Ya ben gülersin, eğlenirsin dedim.
Ya bunun neyine güleyim ki ben?
Sürpriz.
Çok yani komik bir şey.
Arkadaşlar daha arabanın içini görmedi. Aşkım bir şey yok bak ya, arkasını kaplamadım zaten kızarsın diye.
Yapma aşkına ya. Böyle aşk mı olur oğlum?
Aşkım ne olacak? Zarar verir mi bilmiyorum. Hiç kimseye sormadım. Çünkü umurumda değil. <laughs>
Seni de mi kovalayayım burada, onu mu istiyorsun?
Hadi kovala, altımda etek var, rüzgar da var. Kovala lan, kovala.
Ya vallahi yapacağın işe sokayım ya.
Kovala.
Sus ya.
Kovala.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Ama güzel değil mi?
Ya neyi güzel ya.
Kamera gel, kamera gel. Bir tanem.
Ne güzel.
Gidip sana bütün stickerları kare kare almadım. Bazılarında yıldız, bazılarında elma, bazılarında çiçek, bazılarında çiçek, bazılarında elma, bazılarında da kalp olarak aldım.
Ya yemin ederim dua etsin sevgilim ya. Gelme.
<laughs>
Arkadaşım olsaydın var ya şu an seni dört döndürürdüm burada. Sen dua et sevgilimsin.
Şey bir de arabanın içine bak.
Yok be.
Ne var arabanın içinde?
Hiçbir şey.
Bakmam. Bakarsam çıldır. Git uzaklaş buradan.
Kanka bir dur ya.
Öyle bakayım.
Hoş be. <laughs> Ne uzaklaşması. Gel gel yıldızlara bak. Det gel gel kamera sen de gel. Bana kızıyor ama arkadaşlar. Hak ettim mi ben bu kızmaları? Bak detaylar ekledim. Bu kadar ince detayları düşündüm.
Ya ne anlatıyorsun sen bana?
Ya ne hoşuna gider diye. Ama sen beni seviyorsun.
Tamam git kapat şunu.
Beni, beni şşt.
Bak size de sana da kırarım kamerayı.
Bak beni seviyorsun, bunu da seversin diye düşündüm. Yani güzel bir şey. Güzel şeyleri seversin. üç saattir buradayım. Bunun için tek tek bu kadar uğraşma ya.
Ya bir de üç saattir bununla uğraşıyorsun. Bravo gerçekten.
Evet.
Yayınlatmam ki. Çık oğlum git lan şuradan.
Bak istediğin gibi not al, not al, not al.
Bu ne bu ne? Çekil şuradan.
Notlarını buraya yaz. Ne? Orada bir şey yok be. Aşkım ben onu ben onu kendim için yaptım. Araba sürerken
Ya git kendi arabana yap.
aşkım araba sürerken mutlu olayım diye. Kızları göreyim, Barbie'leri göreyim diye.
Ya ne kızı bunu? Aşkım manyak mısın? Bunlar çıkıyor mu?
Yo. Ya
Ya bir de e, karışıyor marışıyor. Bunlar nasıl çıkacak? Onlar çıkar da bu ne?
ya tamam da bunu, bunu, bunu da mı sevmedin?
Ya ben bunu var ya.
Şşş, gel. Bunu da mı sevmedin? Ben.
Onu sevdim aşkım.
Bana benziyor.
Çok. O olmasa götümü açar kaçardım buradan. Onu niye yapmadın diye.
Aşkım beni özlersen, beni özlersen, araba sürersen bakarsın ben buradayım diye.
Tamam.
Bak.
Arabanı senin ortadan iki arabanı kesmezsem görürsün. Sen de bakar bakar beni hatırlarsın. Tamam sen görürsün. Sen kendin imzaladın şu an.
Ha.
Bundan sonra sana ne yaparsam ağlayamazsın. Ben onu yayınla hiçbir şey yapamazsın.
Tehdit ediliyorum sizin karşınızda.
Sök şunları.
Tehdit ediliyorum.
Sök şunları.
Bana ne ya? Uf, ben niye söküyorum?
Ben mi yaptım? Kim sökecek?
<laughs> Benim işim var.
Sök hadi sök. Hadi benim işim var.
Ayaklarıma pedikür yaptırmaya gideceğim.
Gideceğim hadi.
Bana göre değil, rüzgar başladı. Etek var altımda. Gidiyorum. Ne? Efendim ne oldu? Ya bak uf ya. Kızma bana her gün ya. Ben bunun plakasını bile kapattım özel hayatın gizliliği yüzünden. <laughs> Şu anda Instagram hesabımı hala takip etmediyseniz arkadaşlar.
Ya ne yapıyorsun? Hala video kapatıyor. Gelsene şuraya.
Ya <laughs> arkadaşlar Instagram hesabımı hala takip etmediyseniz şurada bir yerde Instagram hesabım olacak.
Sökmeye bak.
Videoya like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı arkadaşlar unutmayın.
Sök.
Olay onun başına patlayacak çünkü arkadaşlar sinirini birinden çıkarması gerekiyor. Halbuki çok güzel değil mi? Niye bu kadar kızdı? Bu arada aşırı rahat takılmaya çalışıyorum. Hafif bozulduğumu belli edersem çok kötü.
Bak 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 duruşa bak.
Hadi gidelim.
Tamam ya. Aşkım tamam, yardım ederim. Çıkartırız hepsini.
Bak yoruldum zaten. Gelme buraya.
Tamam tamam hepsini çıkartırız. Yardım ederim.
Yapma, ne yapıyorsun? Bu ne? Ha başka bir şeymiş. Bak git tamam git ben yaparım gidin sen de.
Kaplama kalktı sandım. Kızdın mı?
Yok canım çok hoşuma gitti.
Özür dilerim. Tamam özür dilerim. Ay.
O kadar hoşuma gitti ki bir daha istiyorum.
Tamam özür dilerim. Aynısını bana yapma.
Arabanı keseceğim diyorum sana, inanmıyorsun herhalde.
Kafayı kırdım abi. Her şey yapacağım YouTube'a yani. Hoşuma gitti. Bu bu YouTube belasını bana Şşş, bu YouTube belasını bana bulaştırdınız ve ben artık deli gibi YouTube yapmak istiyorum.
Lan git benim yanımda konuşma bari şunları ya. YouTube'a her şey yapacağım diyor. Gitsene.
Eğlenmek istiyorum. Bunlar da hoşuma gidiyor. Yapayım ne olacak?
Ya bu nasıl çıkacak tek tek? Bak çıldıracağım, bitmiyor bak.
Ya bana ne, benim problemim mi? Ben yaptım. Sökme bana değil. <laughs> Oh mis gibi bir de ya. Mis gibi.
Tamam hadi gidin. Vallahi gidiyor.
Tamam tamam kapanışı yapayım ama izin ver.
Psikolojimi bozma. Oğlum kapat şunu.
Kapanışı yapayım.
Tamam bir dakika ya, kız kapanışı yap.
Allah. Ya git şurada yapsanız oğlum.
Kapanışı yapayım yeter ya. Özür dile benden, <laughs> kolumu itiyorsun. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman Adem'in kanalına da bir abone olursunuz çünkü üzüldü ya. Belki sevinir. <laughs> Bir tanem. Açacağım aç, öpeyim öpeyim. Arkadaşlar biz etiketleri çıkarıyor ya. Çıkarma ya. Dur ya, yardım edeyim bari. Ver de ben kendi arabama koyarım onları.
Allah aşkına gidin hadi.
Tamam yardım edelim ya.
Tam dışarıdan başlayın o zaman.
Tırnaklarımdan alamıyorum ki.
Sana çıkaralım.
Her şeyi söyleyeceğim.